Selam arkadaşlar. Oyun zamanı. Şimdi bir tane daha video var. İkisini birleştirecek miyim, birleştirmeyecek miyim bilmiyorum ama şu anda sizinle bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Evet, üç tane deste var. Destelere obje koyacağım. Kolay seçin diye. Bakın yaprağımız var bir tane. Yaprağımızı koydum. Cupcake'imiz var. Ve dudağımız var. Bu da burada. Arkadaşlar tekrardan gösteriyorum. Objelere göre seçelim. Cupcake. Yaprak. Şöyle güzel ombre bir yaprağımız var. Ve dudak. Evet, o da böyle güzel bir dudak. Biraz bekliyorum. Seçin arkadaşlar. Bunlar ne biliyor musunuz? Neyi seçeceksiniz? Önce onu söyleyeyim. Şimdi olası potansiyel aday nasıl biri? Ona bakacağız. Fiziksel özelliklerine, size gelecek olan mesajlarına bakacağız. Bir tane dilek tutacaksınız. Evet ya da hayır cevaplı, olumlu ya da olumsuz. Artık ne tutarsanız soru sorarsınız. Onun cevabını alacaksınız arkadaşlar ve sevdiğiniz kişiden bir tane mesaj gelecek. Artı son olarak da bonus ismindeki harflere bakacağız arkadaşlar. Dörder tane ayırdım. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Siz seçersiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Sağlıklı, mutlu ve huzurlusunuzdur. Öyle değilsek bile arkadaşlar her zaman öyle olmayı umalım. Güzel düşünceleri kendimize çekelim. Enerjileri. Siz düşünürken ben bir tane şey yakacağım. Tütsü. Tekrar gösteriyorum. Dudağımız var. Kırmızı güzel bir dudağımız var arkadaşlar. Ee, burada güzel ombre geçişli bir yaprağımız var. Hepsi benim e, el işi tokalarım. Bir de arkadaşlar böyle güzel bir cupcake'imiz var. Çok funky, güzel bir şey. Bu, bu bölümde kendi yaptığım kartları kullanacağım ağırlıklı olarak. Onu da söyleyeyim. iki üç tane burç çıkabilir. Onlardan biri olabilir. Yükselen olabilir. Kendi olabilir. iki üç tane göz rengi olabilir. İkisinin arası olabilir. Artık ne çıktı bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Başlıyorum.
Dudakla başlıyorum. Dudaklar, burada mısınız? Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu kişinin fiziksel özelliklerine bakalım. Ya da karakterine, işte neyse, burcu neyse falan, ne çıktıysa artık. Evet arkadaşlar, ekstrovert çıktı. Dışa dönük birisi bu arkadaşlar. Dışa dönük. Yani enerjisini dışarıda topluyor. Evet, koyu tenli birisi. Siyahi de olabilir. <laughs> Bayağı koyu tenli birisi. Ko- koyu esmer tenli birisi arkadaşlar bu kişi. Arkadaşlar Koç burcu çıktı. Koç burcu olabilir. Ateş grubu olabilir. Ateş elementi fazla olabilir. İlla Koç burcu demiyorum. Bu kişiyle ilgili benim kartlarım başka ne gibi mesajlar iletecek ona bakalım. Şifalanma süreci dedi. Geçmişten birisi olabilir arkadaşlar. Bakın sabır da çıktı. Şifalanma süreci, sabır ve gizli takip. Bu, bu kişi sizi gizlice takip ediyor olabilir arkadaşlar. Şu an ikiniz de bir şifalanma sürecinde olabilirsiniz ve bir takım durumlara sabrediyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ismindeki harflere bakalım bu kişinin neler olabilir diye. Yani D çıktı. Denizli'nin D'si. M çıktı arkadaşlar. Mahmut'un M'si, Melda'nın M'si. Artık neyse. A harfi çıktı. Adana'nın A'sı, Arda'nın A'sı. Ve son olarak da arkadaşlar Ş harfi çıktı. Ş, Şevket'in Ş'si diyebiliriz. Şimdi bir de bir mesajı var size. Ne söylemek istiyor diye bakalım. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıp ertesi gün yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım. Anlamıyorsun. Arkadaşlar bu geçmişten biri olabilir. Hani yani kısmetiniz, potansiyel kısmetiniz olarak da bu kişi görünüyor olabilir şu anda. Anın enerjilerinde, onu söyleyeyim size. Yani bir takım kavgalar etmişsiniz gibi görünüyor. Size böyle bir şey söyledi. Tekrardan okuyorum. Ben sana beni istemediğin için kızgın değilim. Bir gün beni istiyormuş gibi yapıp ertesi gün yokmuşum gibi davrandığın için kızgınım. Anlamıyorsun diyor size arkadaşlar. Son olarak da evet, evet ya da hayır cevabı gerektiren, sizin nasıl isterseniz olumlu ya da olumsuz bir soru sorun. Ona göre evet ya da hayır cevabı alacaksınız arkadaşlar. E, iki evet var, iki hayır var. Artık hangisi geldiyse hiç inanın hiçbir fikrim yok. Karıştırdım koydum. Evet, şöyle biraz düşünün. Zaman veriyorum biraz.
Bir soru sorun. Sıra dışı bir soru da olabilir. Çok sıradan bir soru da olabilir. Açıyorum. Çık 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 çık. Açtım. Hayır çıktı arkadaşlar. Mesela beni aldatıyor mu diye sorduysanız hayır çıktı. <laughs> Örneğin. Tabii ne sorduğunuzu ben bilmiyorum. Sadece bir varsayım yaptım. Bu arada bu enerjilere ben dahil değilim arkadaşlar. Sizin enerjileriniz geliyor bana. Onlara göre değerlendiriyoruz. Evet. Geldik yaprağa. Yaprağı seçenler burada mısınız? Gelin bakalım. Ah, bunu kaldıralım şöyle. Evet. Yaprak seçenler. Öncelikle size de bakalım fiziksel özelliklerine ya da ne bileyim dışarıdan insanlar nasıl görüyor bu kişiyi, ona bakalım arkadaşlar. Evet, Capricorn çıktı. Oğlak burcu olabilir bu kişi. Toprak elementi baskın olabilir. Düz saçları olabilir arkadaşlar bu kişinin. Düz e, bir saçı var ve saç rengi kumral olabilir. Böyle küllü kumral gibi bir renk olabilir arkadaşlar bu kişinin. E, düz saçlı ve Oğlak burcu olma ihtimali yüksek. E, yine doğum haritasında Oğlak etkileri de fazla olabilir. Sonra bu kişiyle ilgili mesajlar, benim kartlarım size ne diyecek? Kehanet mesaj kartları arkadaşlar. Evet, öfke çıktı. Korkular çıktı. Ve evet çıktı arkadaşlar. Yani bu kişi de vallahi bilmiyorum, yine geçmişten biri gibi geldi bana. Bir, bir takım korkular yaşatmış olabilir, yaşamış olabilirsiniz. Evet diyorsunuz, bu kişiyi onaylıyorsunuz kendi aklınızda. Sanki öyle bir durum var. Fakat öfkelisiniz bu kişiye. Şu mesajını da okumak istiyorum. Bu kişiyle ilgili bakalım ne çıkacak bu mesajda. Çok özledim ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanlar bilir sadece. Bakın arkadaşlar, bu da geçmişten. Ya neden yeni biri gelmiyor? Herkesin aklı geçmişte. Zaten bu videoları izleye izleye hep aklımız geçmişte kalıyor arkadaşlar. Şöyle şunu bir kapatalım da bir yeni aklımda, yeni bir aklımdaki kişi yaratalım lütfen. Yani <laughs> ben de kızıyorum ama yani gerçekten de böyle de bir gerçek var. Bakıyorum hep geçmişten kişiler bunlar. Çok özledim ama uzak durmak zorundayım. Bu derdi yaşayanlar bilir sadece. Sizi de özlemiş. Bakalım ne olabilir isminde. İsmindeki harflere bakalım. Gökhan'ın G'si çıktı. Gamze'nin G'si çıktı arkadaşlar. M, Melda'nın M'si. Mehmet'in M'si çıktı. V harfi çıktı. Vedat'ın V'si. Vera'nın V'si.
X çıktı. Christina'nın X'i olabilir. Christina'da X var mı? X'ina. Xena. Neyse arkadaşlar, X'li olan bir isim işte, öyle düşünelim. Son olarak da yabancı biri olabilir tabi. E, evet. Tuğçe'nin T'si, Tansu'nun T'si. Geldik son aşamaya. Arkadaşlar mum döküldü de onu bir alıyorum buradan. Evet, bir dilek tut, dilek değil de bir soru sorun arkadaşlar. Cevabını evetle hayırlı alalım. Evetle hayırlı bir soru sorun içinizden. Olumlu ya da olumsuz olabilir. Nasıl manası olabilir sorunuzun? Yani nasıl düşünürseniz çok sıra dışı bir şey olabilir. Sıradan bir şey olabilir. Hiçbir fikrim yok. İki evet, iki hayır vardı. Arasından seçtim, yerleştirdim arkadaşlar. Buyurun. Hazır mısınız? Çık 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 çık. Açıyorum. Açtım. Evet. Çıp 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 çıp. Evet çıktı. Tabii olumsuz bir şey sorduysanız yani onu da diyecek bir şeyim yok. Ama evet, pozitif bir anlamda olduğu için genelde öyle dedik. Zaten burada da modelimiz gülüyor çizimde. Evet, sizin de bu kadardı. Yapraklar, teşekkürler oyunuma katıldığınız için. Ya da etkinliğime diyeyim. Daha doğru olur. Şurada şey vardı. Geldik cupcake'lere. Sevgili cupcake'ler, burada mısınız? Cupcake arkadaşlarım. Cupcake Sevenler Derneği. Evet, bakalım fiziksel özellikleri nasılmış bu kişinin. Potansiyel kişinin yeni bir kişi olabilir. Evet, kahverengi gözleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kahverengi böyle açık kahverengi olabilir. Koyu kahverengi olabilir. Evet. Oo, Aslan burcu olabilir arkadaşlar. Bu kişi aslan, ateş elementinden kahverengi gözlü bir kişi. Yani arada da olabilir. Green eyes de çıktı. Yani yeşil ya da şey çıkabilir arkadaşlar. Bence bunları bu ikisinin arası diye düşünün. Elamsı bir gözü olabilir. Aslan burcu olabilir arkadaşlar. Başka çekmeyeceğim. Üç tane çekiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bakalım bu kişiyle ilgili ne gibi mesajlar geldi size. Gitme diyor arkadaşlar. Yine aynı. Allah'ım, hepsi geçmişten. Gitme, mutsuzum. Konuşuyor bakın sizinle. Aklım sende. Gitme, mutsuzum, aklım sende. Tabii bu kişinin bu arada dipnot düşelim. Arkadaşlar bu kişi aslan burcu olmak durumunda değil. Yalnız doğum haritasının aslan elementi farklı, aslan etkisi fazla olabilir. Aslan burcu fazla olabilir. Evet, öyle söyleyeyim. Ateş elementi fazla olabilir. Fakat aslan çıktığına göre aslan fazladır diye düşünelim. Aklım sende, mutsuzum, gitme. Aklım sende, mutsuzum, gitme. Yine geçmişten bir kişi arkadaşlar potansiyel olarak size dönecek olabilir. <sighs> Geçmişten nedense hiç kurtulamıyoruz, değil mi? Bakalım ne gibi bir mesajı var size. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, senin yerin bende aynı. Senin yerin bende aynı. Demek ki aranızda bir şeyler yaşanmış. Dediğim gibi geçmişten biri bu da arkadaşlar. Yani yeni biri görünmüyor. Üç tane alternatif hazırladım. Üçünde de yeni biri yok. Ben daha ne diyeyim? Bakayım isminde neler var bu kişinin. E var. Enes'in E'si, Esra'nın E'si, V harfi çıktı yine. Vedat'ın V'si. Yoksa L mi bu? Yok. Vedat'ın V'si, Van'ın V'si. Başka? B çıktı. Burak'ın B'si, Berna'nın B'si. L çıktı. Leyla'nın L'si. Leman'ın L'si. Ve son olarak da S harfi çıktı. Serkan'ın S'si, Sevda'nın S'si. Evet arkadaşlar, geldik son bölüme. Şimdi bir tane soru sorun. Evet ya da hayır cevabı gerektiren. Olumlu ya da olumsuz soru olabilir. Sıradan olabilir, sıra dışı olabilir. Şurada bakın, cevabınız burada bekliyor. Ben de bilmiyorum. Yani iki evet iki hayır vardı. Yani elime ne geliyor sonu koydum. Hadi bakalım. Biraz zaman veriyorum. Evet, hazır mısınız? Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Evet. Evet çıktı. Harika. Çık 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 çık. Hem de ünlemli evet çıktı size arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bayağı evet yani. Bakayım bu nasıl? Ünlemli hayır mı acaba? Şu ilk, ilk şey var ya arkadaşlar, deste. İlk deste dudaklar ünlemli hayır çıktı. Bilginiz olsun. Ünlem vurgusunda yapmak istedim. Evet arkadaşlar, bu videoyu böyle yükleyeyim diyorum ben. Bence yeterli böyle. Arada kısa kısa videolar da yüklemek istiyorum çünkü. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ee, böyle bir etkinlik yapmak istedim. Katıldığınız için, ortak olduğunuz için, burada seçim yapıp bana enerjime katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.